Biliyorsunuz ki günümüzde televizyon fiyatları maalesef ki cep yakıyor. Belki aylıklarımızdan biriktirdiğimiz veyahut da taksitle, uzun süren taksitlerle aldığımız bu televizyonların en ufak bir darbede kırılması inanın ki insanın yüreğini bir miktar cız etmiyor değil. Hatta bayağı yüksek bir miktar. Malum Türkiye'deki servisler bu ekranlar kırıldığı zaman belki de televizyona ödediğiniz paradan çok daha fazla fiyatlar talep edebiliyorlar size. Ve böyle olunca da insan bir şok oluyor. Yani ben atıyorum bu televizyona beş bin lira verdim. Ekranı kırılıyor, altı bin lira istiyorlar. Maalesef ki Türkiye'de durum böyle. Peki bu yüksek miktarlar veyahut da uzun süren vadelerle aldığımız taksitlerle televizyonlarımızı nasıl koruyacağız? Arkadaşlar biliyorsunuz ki telefonları aldığınız zaman mesela bir ekran koruyucu taktırıyorsunuz hemen. Hemen telefonun mesela düşmelere karşı, darbelere karşı korunsun ve kırılmasın diye. Aslında bugün tanıtacağım ürün de aynı bu mantıkla çalışıyor. Bana bu cihaz, yani bu ürün PROTEC T V tarafından gönderildi arkadaşlar. Şöyle ben birazdan size kutu açılışını da yapacağım. Burada firma e, televizyonunuza bu koruyucu taktığınız zaman ekran koruyucusunun kendisi, yani darbelere karşı kendisi kırılıp ekranın kırılmasını engelliyor. Bakın özellikle sordum. Dedim ki bunlar kırılmaz mı? Hayır dedi. Aynı telefonlardaki gibi düşünün. Kırılmaz diye bir şey yok. Kendisi kırılabilir. Ben kesinlikle, yani biz kesinlikle müşterilerimizi kandırmak istemiyoruz. Kırılabilir ama ekranlarınızı maksimum seviyede korur diye. Bunların tabii içinde e, atacağım ben buradan aşağıda linkte. Burada bakabilirsiniz. İçinde kalite kalite. Gold, Platinum, Diamond diye e, kalite olarak değişiyor ve milimetre olarak da artıyor. Ortalama genellikle üç milimetre olarak üretiliyor bu ürünler. Şeffaf olarak geliyor. Yani diyor ki firma, şu anda mesela bakın bu televizyon doğal hali. Yani fabrikadan çıkışlı hali. Herhangi bir e, ekstra üstünde aksesuar yok. Bunu taktığınız zaman televizyonunuz dört K ise aynı şekilde yine dört K çözünürlüğünde filminizi veyahut da videonuzu izleyebilirsiniz. üç boyutlu film izliyorsunuz. Televizyonunuz destekliyor mesela. Kesinlikle bir değişiklik olmayacak, izleyebilirsiniz. yüzde yüz ekrandaki tüm ışığı geçirebildiğini ve e, hiçbir şekilde bu koruyucuyu keşke almasaydım gibi bir hissiyat yaşatmıyor size. Sanki hiç yokmuş gibi aynı televizyon keyfinizi, yani seyir keyfinizi devam etmenizi sağlıyor. Arkadaşlar hem de çok da basit bir kurulum, kurulum var. Şimdi ben hem kutusunu açacağım hem de size kurulumunu yapacağım. Bakalım bu cihaz ne kadar işe yarıyor. Arkadaşlar kadrajı sığdıramadım. O yüzden şöyle ben içinden çıkanları göstereceğim size ilk önce. Sadece içinden gelmiyor. Ufak tefek hediyeler de koymuş firma. Bakın şurada bakın. Ee, televizyonunuzun ekranı temizleme ürünü. İçine bir e, temizlik maddesi ve bezi geliyor. Yani düşünmüşler burada. Şöyle bunu koyalım. Başka neler varmış? Birkaç tane daha şey olduğundan bahsettiler çünkü bana. Hmm, yapbozdan bir ev. Yani yapboz mu diyor? Karton ev mi diyorlar? üç boyut ne? üç boyutlu evlerden çocuklarınız için bir tane oyuncak göndermişler. Yani kartondan ev, galiba bir parçası düşmüş. Evet, burada düşmüş. Başka? Oo, burada bir şeyler daha var. Bakalım.
Hmm. Bu parça telefon standı. Çok ilginç. Firma biraz hediyeleri bol tutmuş. Şöyle bakın, telefon standı göndermişler yanında. Telefonlarınızı hani günlük hayatta video video falan izlerken masanızın üstüne koyması için. İlginç. Böyle şeyler düşünmesi şaşırttı beni. Daha var. Bir şeyler daha var. Bakıyorum. Ha. Bu da montaj kiti. Birazdan göstereceğim size. Bunlarla asıyorsunuz. Yani gerdirmeniz lazım arkasındaki hiç düşmesin diye bir montaj kiti de koymuşlar. Başka da bir şey var mı diye bakıyorum. Artık yoktur herhalde diye düşünüyorum ya. Aynen yok. Şimdi de çıkaralım ürünü. Şöyle kartonumuzu yere sereceğim. Arkadaşlar ürün bu. Yani beyaz olduğuna bakmayın. Üstünde şey var, jelatin var. Çizilmesin diye jelatinle geliyor kutunun içinde. Bunu kendiniz sökmeniz gerekiyor. Şöyle bakın. Arkasında da bir kurulum için var ayrıca. Bir de böyle var. İkisi farklı galiba. Bu T V güvenlik kiti diyor. Bir şöyle bir kit var. Bir de arkasında benim bildiğim şu var. Misinayla gerdirip de bakacağız ikisine de. Neymiş ne değilmiş öğrenelim. Arkadaşlar burada bakın. Şöyle gösterebilirsem size. Şöyle netletirsem bakın üstünde elli R U yedi bin dört yüz yazıyor. Benim bu televizyonum Samsung'un elli R U yedi bin dört yüz. Yani e, televizyonunuzun modeline göre sipariş vermeniz gerekiyor. E, bu şekilde birebir uyumlu geliyor. Hani herhangi bir e, farklılık bir şey olmuyor. Direkt televizyonunuzun modelini seçerek sipariş verdiğiniz için yanlış ürün verdim vermedim diye bir korku yaşamanıza gerek kalmıyor. Arkadaşlar şu anda bakın söktüm. Gördüğünüz gibi biraz şeffaf olduğu için belli olmayabilir bakın. Şu anda bu ekranın kendi hali. Gördüğünüz gibi. Şimdi de bunu takıyorum. Daha montaj yapılacak ama şöyle duruyor ayakta, ben göstereyim dedim size. Şu anda da koruyuculu hali. Belki ortam ışıklarından dolayı yansıtma yapabilir ama farkı siz kendiniz görün. Koruyuculu halini ve doğal halini. Şimdi bunun montajını yapalım. Arkadaşlar misinaları germek için şu parçayı kullanacağız. Şimdi ben size mantığı anlatacağım. Burada bakın içine çıkan şöyle misinalar var. Cihazın burada üst tarafta ve alt tarafta delikleri var. Bunu arkasından geçirecek şekilde misinayı gerip Bundan sonra da iki misinayı şu parça yardımıyla tutturduğunuz zaman, şöyle netletebilirsem aynen bu parçayla da gerdirdiğiniz zaman, yani bu misinaları bu deliklerin içinden geçireceksiniz. Deliklerin içinden geçtikten sonra şurada bakın bir vida var. Bu vidayı çevirerek gerdirdiğinizde misinalar tamamen gelecek ve parçanın iki taraftan da aynı şekilde bir bu tarafta bir de televizyonun diğer tarafında olacak. Bu koruyucunun düşmesini engelleyecek. Şimdi ilkini montajıyla başlıyorum. Hemen şurada bakın delik var. Şimdi açıdan göstermiyorum ama siz kendiniz cihazı elinize aldığınızda, yani koruyucu elinize aldığınızda göreceksiniz. Aynı şekilde arkadan geçireceksiniz. Yani alt tarafta da aynı şekilde cihazın üstünde ve altında var. Bu şekilde ikisini de birden gerdireceksiniz. Gördüğünüz gibi iki misine buluşacak burada. Buluştuktan sonra fazla kısmı montajdan sonra kesebilirsiniz. Şöyle bakın, bunu geçireceksiniz birini buradan. Sonra da diğerini geçireceksiniz. Yani karşısı biri alttan biri üstten geçecek şekilde. Şöyle göstereyim bakın, bir diğeri de alttan geç, üstten geçecek. Ondan sonra da bunu çift taraflı olarak gerdireceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu anda iyice gerdirdikten sonra buradaki vida yardımıyla bunu sıktığınızda bakın, hatta biraz daha gerdirebiliriz. Biraz daha çekelim. Evet, bu vidayla da sıktığınızda artık koruyucunuz tamamen bu arkadan bir e, kesinlikle bakın çekiyorum, gelmiyor. Aynı işlemi televizyonun diğer tarafına da uygulayacaksınız. Bu şekilde ekran koruyucusunun kurulumunu tamamlamış oluyoruz. Kurulum da yaptık arkadaşlar. Aynı şekilde dediğim gibi iki tarafa yapıyorsunuz. Şu anda bakın kesinlikle gelmiyor. Koruması bu şekilde. Az önce par- bahsettiğim parça vardı ya. Şu parça. Hemen video arasında firmayı aradım. Burada bakın YouTube yazıyor. YouTube'a bu ismi yazdığınız zaman bu parçanın ne işe yaradığını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu televizyonunuzun hani e, duvara sabitleme aparatı olan televizyonlar var ya, onu değil de benim gibi kullananlar için deprem veyahut da bir e, afet durumunda televizyonunuzun devrilip düşmesin diye yanında hediye gelmiş. Yani bu e, parçadan bağımsız hediye olarak bu diğer bahsettiğim hediyeler var ya, onun gibi duvara sabitleme aparatı, bunun sayesinde, yani şu ipler sayesinde şurada bir sabitleme yeri de var. Televizyonunuzun düşmesini engelliyor. Firma gene güzel bir jest yapmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın artık korumalara karşı. Herhangi bir çizme. Kendisi de çizilmiyor bu arada. Tabii ben tornavidayla yapıyorum şu anda. Ee, Şöyle her tarafına vuruyorum. Normalde bakın e, bu tür led panellere dokunduğunuz zaman şöyle yani koruyucusuz hale dokunduğumda bakın böyle bir renk saçılması olur. Bakın yok. Yani burada kesinlikle e, darbe, yani darbeyi koruyucu kendisi emiyor, panele yansıtmıyor. Bu şekilde hem çizilmelere hem de darbelere karşı televizyonunuz koruma altında oluyor arkadaşlar. Ekran koruyucunun hem tanıtımını hem montajını hem de testlerini yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürün gene aşağıya linke bırakacağım. Eğer satın almak isterseniz buradan rahatlıkla alabilirsiniz. Bu ürünü bana gönderen Protech T V'ye de teşekkür ederim. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.